Arkadaşlar e, yine hala Siirt'teki misafirliğim devam ediyor. Toruna bakmaya devam ediyorum. Bugün size e, hem de torunuma diyeyim, çocuklara diyeyim, e, güzel bir yemek videosu çekeceğim. Şimdi ne yapacağım? Malzemeleri doğrayacağım. Malzemeleri doğrarken de e, videonun sonunda mutlaka işte beş porsiyonluk ne kadar malzeme kullanması gerekiyorsa onu yazacağım. Şimdi e, başlayalım. Malzemeleri hazırladım gördüğünüz gibi. E, her lezzetli yemeğin bir bedeli var, bir de zorluğu var. Bu yemek gerçekten çok lezzetli, çok başarılı bir yemek olacak. Ee, tabii ki bunun e, ufak tefek zorluğuna da katlanacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Ocağın başına geçiyoruz. Kalan işlemi orada devam edeceğiz. Kalan malzemeyi de orada göstereceğiz. Tavamızın dibine soğanımızı kavuracak kadar bir yağ ilave edeceğiz. Önce yağımızı az koyacağız. Soğandan sonra yağ ayarlamasını yapacağız. Soğanı biraz fazla kullanacağım. Hem daha lezzetli olması için hem de e, yemeği çoğaltabilmek için. Arkadaşlar e, soğan daha çabuk kavrulsun diye ne yapıyoruz? Kapağı kapatıyoruz. Ocaktan, e, ocağımızdaki yüz derecelik ateşi, yüz derecede olan ateşi yüz otuzlara çıkartabilmek için. E, kapak da biraz büyük geldi. Misafir olduğum evde ancak bunu bulabildim. Ya da yerini bulamadım. Kavruldu. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle bir üç diş kadar bir sarımsak atıyoruz. Bu sarımsağı e, sadece aroması için atıyoruz. Sarımsak kokusu için değil. Sarımsak kokusu için atmak istediğimiz zaman ne yapacağız? En son atacağız. Şimdi kıymasını at, e, sıra geldi kıymasını katmaya. Arkadaşlar bu yemekte kıymamızı yağlı kullanacağız. Daha lezzetli olabilmesi için.
Arkadaşlar kıymamızın çabuk dağılmasını istiyorsak, e, toplanma olmasını istiyorsak ne yapacağız? Şöyle kenarına bir yemek kaşığı kadar su boşaltacağız. Bu boşalttığımız su kıymamızın e, toplanmasını önler, daha çabuk içinde dağılmasını e, sağlar. Kıymamız kavruldu. Hemen bir yemek kaşığı ne yapıyoruz? E, domates salçası ilave ediyoruz. Domates salçasını iyice kavuracağız. Yani hazır salça kıvamından ev salçası kıvamına gelene kadar midemizde ekşime yapmasın. Ne kadar salçamızı iyi kavurursak e, o kadar lezzetli olur, midemizde de ekşime yapmaz. Kavruldu. Hemen bir su bardağı su ilave ediyoruz. Soğuk su ilave ediyoruz. E, salçanın renginin daha güzel çıkması için hem de yanmaması için. Yani sıcağı sıcakla değil, sıcağı soğukla karşılık veriyoruz. Baharatlarını atıyoruz. Tuz, karabiber, pul biber. İç harcımız hazır. Şimdi ocağın altını kapatacağız. Diğer işleme geçeceğiz. Daha önce yağımız ısınmış, bir de içine patates attım. Şöyle göstereceğiz. Yani kenarından e, kabarcıklar çıkıyorsa yağ ısınmış demektir. Tabii bu e, patateslerin tamamının kızartıldığını göstermeyeceğim. E, hepimiz üç aşağı beş yukarı patatesi kızartıyoruz zaten. Arkadaşlar patateslerimiz kızardı. Bunların nar gibi olmasına gerek yok. Sadece kızarsın yeterli. Hemen bir e, altı süzgeç olan bir derin kaba alıyorum. Bunları burada kızartırken de asıl diğer işleme geçiyorum. Lezzet işlemine. Arkadaşlar tenceremizin dibi kuru olacak. Bir damla dahi su olmayacak. Lezzetli bir peşemal istiyorsak. Burada üç yemek kaşığı un var. Unumuzu ne yapacağız? İyice bir kavuracağız. Hamur kokusundan, un kokusundan ekin kokusuna gelene kadar. Koku gelmeye başladı. Ne yapacağız? Yağı azar azar ilave edeceğiz. Ocağımızın altını kısacağız. Yani bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı, bir fincan değil. Yağ içindeki unu çevirene kadar ilave edeceğiz. Yani ortalama ben yine söyleyeyim, bir fincan civarında. Tam kıvamını görün diye şey yapıyorum. Evet. Kıvamı geldi arkadaşlar. Bakayım, yağ ihtiyaç yok. Bu tarif on kişiye göre e, malzemeyi yarı yarıya kısarsanız ne olur? beş kişilik. Soğuk sütümüzü ilave ediyoruz.
İlk etapta bir üç bardak dökeceğim. Daha sonra iki bardağını daha dökeceğim. Kesinlikle toplanma, topaklanma olmaz. Garantili beşamel sos tarifi. Üçüncü bardağımız. Şu beşinci bardağımız. Bakayım dibinde kalmış mı? Arkadaşlar üç yemek kaşığı una beş su bardağı süt kattım. Ee, en son e, kıvam ayarlamasını yapacağım. Beşamel sosumuz kaynadı. Beşamelimiz biraz akıcı kıvamda olacak şekilde gördüğünüz gibi. Eğer bu şekilde akıcı kıvamda değilse daha sonra ne yapabilirsiniz? Yarım su bardağı süt daha katabilirsiniz. Tuzumuz, sarımsağımız. Sarımsağı çok fazla koymayacağız. E, kokusu ağır gelmesin diye. Buna muskat da yakışır. Şimdi beşamel sosumuzun altını kapatıyoruz. Diğer işleme geçiyoruz. E, şimdi beşamele biraz daha süt ilave ediyorum. Daha önce de ben söylemiştim. E, malzeme kızarana kadar ne oldu? Peşemalimiz kendini çekti. Biraz peşemalimizi açacağız. O istediğimiz kıvama getireceğiz. Yani süt katmaktan korkmayın. Lezzetli bir yemeğiniz olmak istiyorsa tarife birebir uyun. Şimdi sıra geldi e, tepsimizin dibine bir e, kepçe peşemel dağıtmaya. Geçen takipçilerden biri yazmış, usta e, peşemel tepsinin dibine koydun o yandı diye. Yanmaz arkadaşlar, korkmayın. Ben tarifimin kefiliyim. Ne yapıyoruz? Peşemalin üzerine birer sıra patates diziyoruz. Ee, hani zor dedim ya, yemeğin zorluğu aslında bu, başka bir şey değil. Patatesleri dizdikten sonra hiçbir sıkıntı, hiçbir zorluğu yok. Peşemel daha dökeceğiz. Tabi uzamasın diye ben ne yapacağım? Bunu kapatacağım. Kaşıkla peşemeli üzerine dağıtacağım. Arkadaşlar peşemalleri dağıttıktan sonra ne yapıyoruz? İkinci sırayı diziyoruz. Ee, bu yemeğin aslında e, sadece patates olanı var. E, siz bunu bu şekilde görün. Ben daha da lezzetlendirebilmek için misafirlerim olduğundan dolayı ben üzerine e, bir sırada patlıcan dizeceğim. Ama yemeğimiz bu. Sizin patlıcan dizmenize gerek yok. Tabii ki usta bizimki de daha lezzetli olsun diyorsanız siz de isterseniz patlıcan dizebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bol e, soğanlı kıymamızı ne yapıyoruz? Her tarafına dağıtıyoruz. Ne yapıyoruz? Kıymayı koyduktan sonra üzerine bir kat daha gidiyoruz. Bu sefer patlıcan koyuyoruz. Eğer e, size önerim patlıcan yoksa patatesle devam edin. Ee, daha önce de söylediğim gibi bu yemeğin amacı aslında sadece patates kullanmak.
Beşamel sosumuzu da ne yapacağız? Üzerine yayacağız. Tabii işlemin sonuna geldik. Fırınımız şu anda yüz doksan derecede. Şöyle bir kaşarımızı ne yapıyoruz? Üzerine serpiyoruz. Şimdi fırına geçiyoruz. Yemeğimiz oldu. Şimdi fırından çıkartıyoruz. Arkadaşlar kıymalı, patatesli, beşamel soslu yemeğimizi yaptık. Yemeğimizi fırından çıkarttık. Bir beş dakika dinlendireceğiz, soğutacağız. Ondan sonra sunumunu yapacağız. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Bu yemeği dinlendirdiğimiz zaman ne olur? Kalıp gibi olur. Kapı da açık kalmış. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.